Ey A K P! Size sesleniyorum. Ben on yıllık nüfus memuruyken sizin kanun dışı K H K'larınız ile ihraç edildim. Hukuksuz K H K'larınızla ihraç ettiğiniz yüz kırk bin kamu emekçisi adına size bir soru sormaya geldim. Bizi neden ihraç ettiniz? Bizi ne hakla ihraç ettiniz? Elinizde bir mahkeme kararı mı vardı? Bir soruşturma sonucuna mı göre? Bizi neye göre ihraç ettiniz? Üstelik bize yargı yolunda kapattınız ki itiraz edemeyelim. Başka işlerde çalışmamızı engellediniz. S G K kayıtlarımıza şerh düştünüz. Bu kişi ihraç edilmiştir diye. İşkur tarafından bile fişlendik. İşkur tarafından. Tam beş sene oldu. Bu bayram işsiz geçirdiğimiz onuncu bayram. onuncu bayramdır. Sizin yüzünüzden işsiziz. Size bunun hesabını sormaya geldik. Sizin bizi yasa dışı bu K H K'larla ihraç etmeye ne hakkınız vardı? Elinizde ne vardı da bizi ihraç ettiniz? Neden bizi ihraç ettiniz? Neden bizi açlığa mahkum ettiniz? Üstelik bir de bize ağaç kökü yiyin.
Ya sizi, sizi çekmiyor. Basın açıklaması.
Ağaç kökü.
Ya aç- açıklama yapıyor.
O ağaç kökünü şart olsun ki
Açıklamayı çekiyorum. Açıklamayı çekiyorum. Ben sizi çekmiyorum. Sizinle ilgisi yok.
biz yemeyeceğiz o ağaç kökünü, siz yiyeceksiniz siz. Bu kadar K H K'nın günahına vebaline girdiniz. İnsanlar, ihraç ettiğiniz insanlar başka işlerde çalışırken hayatlarını kaybetti. O kadar çok öğretmen var ki inşaatlarda çalışırken düşüp can veren, kansere yakalanıp hayatını kaybeden, kalp krizi geçiren o kadar çok kamu emekçisi var ki siz bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Sizin ihraç ettiğiniz, hayatını kararttığınız insanlar. Bakın üç yaşında çocuklar sizin yüzünüzden antidepresan kullanıyor. Anneleri babalarını ihraç ettiğiniz, yetmeyi tutukladığınız üç yaşında çocuklar antidepresan kullanıyor. Siz kafanızı yastığa nasıl koyuyorsunuz? Bu kadar veballe siz nasıl uyuyorsunuz? Siz bunca insanın ahıyla, vebaliyle nasıl yaşıyorsunuz? Zannetmeyin ki bağımsız ve tarafsız mahkemeler önünde hesap vermeyeceksiniz. Elbette hesap vereceksiniz. Biz haksız ihraç ettiğiniz yüz kırk bin kamu emekçisi adına buradayız. Size hesap sormaya geldik. Çıkın bize hesap verin. Nasıl ki bizim bayramlarımız yok, sizin de olmayacak. Nasıl ki bizim ihraç edildiğimizden bu yana bir damla huzurumuz yok, sizin de olmayacak. O koltuklarınızda öyle rahat rahat oturamayacaksınız. Biz varız biz, sizden hesap soracağız. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.
Evet.